Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte oyun videolarına devam ediyoruz. Griff'le tek hesaplaşma atacağız 3 tane ve videomuzu bitireceğiz. Hadi o zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, başladık. Belki 4 tane de atabiliriz. Bir dakika. Şu anda bir dakika arkadaşlar. Bunu yapayım, hemen geliyorum. Tamam arkadaşlar, geldim. Dur. Şimdi farklı farklı karakterlerle atacağız 3 maçı. Belki 4 maç da atabiliriz. Bu diğer telefonda daha şey aslında. Daha iyi karakterler var. Neyse, söylemeyeceğim o sayıyı. O kadar karakterim var, anladınız siz. Diğer telefonda 3 efsanevi var. Bunda efsanevi yok. Evet. Burada mı? Nerede lan bu? Ha? Öl lan. Öldürün. Adam bulayım, hemen geliyor. Evet arkadaşlar, şurada bir tane 8 bit var. Evet, hesaplaşma kaldık. Al sana, al sana ultiyi, al sana. Ve kazandık. Lobide görüşürüz. Evet, yeni karakter seçeceğim. Buradan ben çok da kullandığım, çok da sevdiğim bir karakteri seçiyorum. Tabii ki de Frank. Hemen maça başlayalım, hemen geliyor. Evet, başladık. Bir dakika. Kastı biraz. Oğlum ben bununla yük kırmasam da maçı alırım. Hiç yük almasam da maçı alırım da. Çok fazla canı var bu Frank'in ya. Ama alacağım. Yükleri daha fazla canım olsun, ölmeyeceğim. Aldım. Dur lan. Adam olmasın, tamam. Al şunu, tamam. O ne? Ha. Al bakayım sana. Al lan. Ne oldu lan, korktun mu? Gel. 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 Adam bulayım, hemen geliyor. Allah. Evet arkadaşlar, şurada bir Rosa gördüm. Kaçıyor. Al bakayım. Tamam, ultimiz de var. Adam bulayım, hemen geliyor. Evet arkadaşlar, adam burada. Şimdi ultiyi atacağım, bir yerinde dur kalk bakayım. Al bakayım. Ve kazandık. Lobide görüşürüz. Evet, lobiye geldik.
Ödül verdi arkadaşlar. Şimdi onları alacağız. Bir dakika kası. Önce şunu bir alalım. Bir şeyi alalım. Bana böyle şans getiriyor. Evet, açıyoruz. Ender. Belliydi. Karakter değiştireceğim. Ya, artık ne alacağımız belli de biraz basayım şunu. Evet. Başlayalım, hemen geliyorum. Baz. Evet, başladık. Baz yakın mesafe olmadığı için biraz kötü. Ay, uzak mesafe olmadığı için biraz kötü oldu ama. Ondan sonra da Colt alacağım. O yakında da uzakta da iyi vurur. Tamam Baz. Hadi lan. Hadi Baz, sana güveniyorum. Da Allah. Alırsın Baz, hadi. Baz olarak bir işi tamamladık. Şurada bir can doldurayım. Adam bulayım, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, burada Piper var. Lazali. Lazali kusura bakma. Tamam mı Lazali? <laughs> Evet, hesaplaşma kaldık. Burada kesmeyeceğim. Aha, buldum zaten. Selamın Allah kahretsin, yanlış yere attım ama. Aynen, sen o ultiyle benden kaçabileceğini mi sandın? Lobide görüşürüz. Evet, lobide görüşmeyiz. 1500 tane şundan aldım. Ve şu anda dur şunu alayım ya. Koyalım da 200 tane. Aa, bu aldık. Bu aldık. Değiştireyim mi sizce? Yok ya, kalsın. Evet, yeni bir Ender savaşçı açılıyormuş. Olsam bul mu? Yani burada ben bul diyeceğim. Oo, ne olmuş? Evet. Çok oha. Evet, açıyorum hepsini. Ender. Dört parmakla birden basacağım. Max bir taktik daha var bende. Hadi be. Evet, bir karakter seçelim. Kim alsın? Kim alacağımız artık belli. Colt.
Brawn and beauty.
Tahtalı köy. Ya argo anlamayın ha. Allah rahmet eylesin. Hadi bismillah. İnşallah alırım bu maçı. Colt'un seslendirmesi hayatını kaybetti. Allah rahmet eylesin yeniden. Hadi inşallah bu maçı alırız. Hadi. Maça geçelim, hemen geliyorum. Evet, maça başladık Colt'umuzla. Kara melek. Oğlum bunun beyaz meleği gelseydi keşke. Ölü ya. Seslendirme. Beyaz melek niye değil kara melek? Kara melek cehennemde olmaz mı? Lan lan lan. Bak. Allah. Evet. Aha. Gel bakayım. Oğlum nerede bak? Aa. Geber. <laughs> Bullet Star. Nerede la? Evet, adamı bulayım, hemen geliyorum. Evet, adamı buldum arkadaşlar. Al bakayım. 8 bit uzak mesafe, uzak mesafe taramalı taramalıya karşı. Sadece Colt'un süper gücü daha iyi. Oha, al lan. Boşa süper güç attık da neyse. Hadi biraz daha maç atabiliriz. Lobide geç. Evet arkadaşlar, gizemli çıktı. Açtım. Ve karakter ya, ay karakter diyorum. Altın Berli geldi. Kostüm geldi. Hadi görüşürüz. Yani birazdan. <laughs> Maçta görüşürüz. Şimdi istediğim karakteri seçeceğim, sürpriz. Güzel bir karakter değil de neyse. Evet arkadaşlar, başladık. Güzel karakter değil dediğim Max karakter aldık şu anda. <laughs> Mükemmel bir karakter bu. El Primo çok iyi. Gel lan buraya. Benim erkek, ay benim kadın, vallahi neydi? Benim kız halim gel. Gel buraya benim kız. Lan oğlum 8 bit Allah seni. Benim kız halimi öldürecek. Olsun. Ne kadar komik.
Gel buraya la, kaçma. Aha gel. Aha. Şey. Gel lan buraya anan. Hadi lan. Lan lan lan, kaçma. Gel lan buraya. Arkadaşlar, ben şunu yakalayayım, hemen geliyorum. Evet, adam burada. Al bakayım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Şunları da bir açalım. Hemen bir de ne diyeceğiz. Bul geldi arkadaşlar. Şimdi hızlıca karakter açmaya devam ediyoruz. Süper Ender kim açılıyor? Dynamite tabii ki de, hemen al. İyiydi. Şunu da bir açalım. Küçük. Ender. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşürüz.